Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde atın gücünü ele alacağız. Örnekler üzerinde atın etkili kullanımını sizlere göstermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere at kısa mesafeli bir taş olduğu için merkeze yakın karelerde ve tabii ki rakip şaha yakın karelerde bulunmalıdır. O zaman gücüne güç katar. Karşımızdaki ilk örnekte de beyazların atının F beş karesinde konumlandırılmış olması onun çok güçlü olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Çünkü şahın etrafındaki önemli kareleri, rakip bölgedeki önemli kareleri kontrol ediyor. Tabii ki atın gücü filde de olduğu gibi vezir ile birleşirse, vezir ile işbirliğine girerse parlar. Dolayısıyla biz de bu örnekte atın gücünden yararlanabilmek için vezirin başrolde olduğunu göreceğiz. Siz de oyunlarınızda atınızı merkez bölgeli, bölgesinde, merkez karelerinde, hatta daha önceden çizmiştim, şu büyük karede atın bulunması gücünü tam anlamıyla gösterebilmesini sağlar. Ve tabii ki E dört E beşli oyunlarda beyaz at için F beş, siyah at için de F dört karesi bir hedef karedir. O noktalara gitmeye çalışacaksınız. Çünkü buraya gelmiş bir atı ancak G piyonu kovabilir ama G piyonun ilerlemesi de kare zayıflatır. Bu zayıf karelerle ilgili ilerleyen derslerde çalışacağız. Evet, tahtadaki örnekte beyazlar, beyazlar fedalı bir hamle ile mata gidebiliyor. Bunu bulmaya çalışın. Ben tabii ki cevabı göstereceğim. Beyazlar atını H altıdan feda ediyor. Atını H altıdan feda ediyor. Böylece siyah şahın önündeki piyon duvarını yıkmak, parçalamak, şahın konumunu zayıflatmak istiyor. Peki öğretmenim, şah bu fedayı kabul etmese, piyonla almasa, şahı böyle kaçsa ne olacak? İşte at marifetini gösterecek. F yedi karesinden şah vezir çatal hamlesi olacağı için siyahlar vezir kaybeder ve vezir kaybı da büyük bir kayıp olacaktır. Maçı da devamında kaybeder. Dolayısıyla bu fedayı kabul etmesine bakalım. Ama bu fedayı kabul ettiğinde de kaçınılmaz bir mata sürükleniyor. Piyon H altı karesine ilerlediği için F altı atı korumasız kalıyor. Çünkü piyon onu eskiden koruyordu. Fil atı alır, hem vezire saldırır hem de şahın önündeki açılmış karelere göz diker. Siyahlar ne oynarsa oynasın, ne oynarsa oynasın, ister vezirini kaçsın, ister fili vezirin önüne getirerek saldırıyı engellesin. Vezir G üçe gelir. Açılan bu dikeyden şaha saldırır. Şah F sekize kaçtığında da hepinizin gördüğü gibi vezir G yedi karesine gelir ve filin korumasında şah çeker, mat eder. F beş karesindeki at vezir ve fil işbirliğiyle nasıl da mata gidebildi bu örnekte.
Diğer örneğimizde de yine F beşte olacak at. Size dört örnek göstereceğim. dört örnekte de atın F beşte konumlandırıldığını göreceksiniz. Sizin şuna dikkat etmeniz gerek. At, F beşteki at vezirle ve diğer fille, yani siyah renkli fille işbirliğine giriyor çoğu zaman. Yani uzaktaki filin de tabii ki burada önemli bir etkisi var. Ama başrolde olan taş, işbirliği kuran, adeta bir ekip olmuş taşlar bu üç taş. Bu oyunda da bunu göreceksiniz. Siyah, siyahların bu güvenli piyon duvarını yıkabilmek için yine bir taş fedası düşünüyor beyazlar. Ve bu sefer fil H altı taş fedasını düşünüyor. Çünkü siyahlar bu fedayı kabul ederse hemen mat olduğunu görmüşsünüzdür. Vezir G üçten şah çeker. Şah H sekize kaçmak zorunda ve vezir G yediye at korumasına gelir, şah çeker, mat eder. Fil H altıya geldiğinde G yedi piyonunu atıyla birlikte istiyor. Ele geçirmek istiyor. Siyahlar eğer G altı cevabını verirse, gerçi bu hamle gerekli bir hamle ama bu durumda da beyazlar fil ile kaleyi alacak. Diyelim ki onu siyahlar da veziriyle alsın. Kalite önde kalacak. Biliyorsunuz kale ile fil arasındaki farka ve kale ile at arasındaki o iki puanlık farka kalite denir. Beyazlar kalite öne geçiyor. Ya da siyahlar G yedi piyonuna gelen saldırıyı daha tembel bir hamle ile at E sekizde korumaya kalkarsa bakın başına neler geliyor. Beyazlar hemen vezir G üç hamlesini gelerek G yedi karesindeki baskısını arttırıyor. Siyahlar G altı sürmemekte ısrarcı davranıp vezir F altı oynadığında, yani vezirle piyonu üçüncü taşıyla koruduğunda, bakın vezir, at ve şah, ama burada da açığa yeni bir olanak çıkıyor. Unutmayın, satranç oyununda her hamle sonrası bir bazı kapılar kapanır, bazıları açılır. Demem o ki açığa yeni olanaklar çıkar. Satranç oynarken bir kaşif edasıyla, bir kaşif gibi açığa çıkan yeni olanakları keşfetmeniz gerekir. Bunu asla unutmayın. Mesela bakın bu konumda beyazlar artık hedefini şaha e, yöneltmekten e, alıyor ve vezire çeviriyor. Hedefini vezire çeviriyor. Artık vezir sıkıştı. Fil G beşe geliyor. Vezire saldırıyor. Vezir E altıya gidemez. Fil alır. D altıya gidemez. At alır. Çaprazda zaten gidemez. Fil alır. H altıya gidemez. Fil alır. Tek gidecek yeri G altı ama G altıya geldiğinde yeni bir olanak çıktı. Bir fırsat hamlesi var. Bunu bulmaya çalışın üç beş saniye süre içerisinde. Evet. Umarım at ile E yediden şah vezir çatal hamlesini, bu fırsatı, açığa çıkan bu fırsatı yakalamışsınızdır. Evet, şah kaçacak ve vezir kaybından sonra beyazlar oyunu galip gelmeye çok yaklaşacak. Bir başka örnek.
Yine F beşteki atın olduğunu görüyorsunuz. Bakın yine bu üçlüyü görüyoruz. Yine bu üçlü bir taş fedası ile rakip şahın güvenlik duvarını parçalayacak ve mata doğru gidecek. Sizce nasıl bir taş fedası gelmeli? Atı mı, fili mi beyazlar feda etmeli sevgili arkadaşlar? Umarım çoğunuz bulmuştur. Böylesi örnekleri peş peşe inceleyince fikir sahibi olmanız e, kaçınılmaz. Dolayısıyla fil H altı fedasını çoğunuz gördü. Siyahlar bu fedayı aldığında şahın önü açılıyor ve vezir G üç yoluyla şaha saldırıyor. Şah H yedi veya H sekize giderse hemen mat oluyor. Vezir G yediye geliyor. At korumasında mat ediyor. Şah F sekize gitmek zorunda. İşte bu durumda da vezir G yedi şah, yine at korumasında şah çekiyoruz. Şah E sekize gittiğinde dikkat ediyoruz. At burayı tuttuğu için oradan şah çekemeyiz. Zaten oradan şah çekmek çok da iyi değil. Vezir H sekizden ata da saldırarak, yapışarak şah çekmemiz daha doğru. Çünkü fil F sekiz kapattığı zaman feda ettiğimiz fili F altıdan geri alıyoruz. Hem piyon kazandık. Şu an beyazlar bir piyon önde. İkincisini buradan alabilir. Ama onu almakta ısrarcı ya da aceleci davranmayacak. Çünkü E sekizde duran şah çok ciddi bir hedef. Hemen F dört sürecek. Bu piyon duvarını yıkmaya çalışacak ve tembel kalesini E dikene gelerek mata gitmeye çalışacak. Gördüğünüz gibi F beşteki at oturduğu yerden nasıl da size katkı sağlıyor, konumunuza fırsatlar sunuyor. İnanılmaz güçlü bir at. Bir örnek daha göstereceğim. Yine F beşteki atın gücünü göreceksiniz. Yine başrolde bu üç taşın olduğunu göreceksiniz. Ve tabii ki de bu güvenlik duvarını yıkmak için feda yapmamız gerektiğini artık bileceksiniz. Buradaki feda da fil H altı fedası yine siyahlar G H altı aldığında, e tabii ki almaması lazım ama alması da e, buradaki e, piyon duvarının parçalanmış olması beyazlara galibiyet şansını e, verecek. Yani üç hamlede değil, beş hamlede, beş hamlede değil, on hamlede illaki beyazlar kazanacak. Çünkü çok ciddi bir üstünlük elde etmiş olacak. Uzaktaki filin de buradan baskısını kaçırmayalım. Aldığı zaman ne oluyor? Bakın bu piyon saldırıya açık hale geldi. Beyazlar çok nazik oynuyor. Vezir E üç geliyor. H altıyı ele geçirmek ve devamında mat etmek istiyor. Siyahlar H altı piyonunu sadece ve sadece at G sekiz hamlesi ile koruyabilir. Ama bu sefer de vezir G üçe gelerek Siyahların çaresiz kalacağı G yedi karesine ulaşmayı hedefliyor ve maalesef siyahlar bu tehdide, bu saldırıya seyirci kalıyor arkadaşlar. Siyahlar ne oynarsa oynasın, hangi hamleyi oynarsa oynasın, beyazların vezir G yedi hamlesini engelleyemez. At korumasında göstere göstere mat eder beyazlar. Gördüğünüz üzere F beşe gelen atlar, özellikle E dört E beşli oyunlarda, bakın E dört E beşli oyunlarda atı F beşe ulaştırmaya çalışın. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Ee, nasıl yapalım? Mesela F üçteki atınızı H dört yoluyla getirebilirsiniz. Ya da ya da e, C üçteki atınızı E iki G üç yoluyla F beşe taşıyabilirsiniz. Ya da bu piyon e, D dört piyonuyla E, E dört piyonu değişime girsin. At buradan o piyonu alıp buraya zıplayabilir. F beşe ulaşmak atlar için çok ama çok büyük bir hedeftir. F beşe gelen at sonrası da siyah renkli fil ve e, vezirinizle işin içine fedalı hamleleri de katarak mata gidebilirsiniz. Siyah renkli fil derken tabii ki beyazlar açısından böyle söylüyorum. Siyahlar açısından da F dörde gelmiş bir atla beyaz renkli fil ve vezir işbirliği kuracaktır arkadaşlar. Atın gücünü incelediğimiz bir ders oldu. Umarım faydası olmuştur. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.